Gerçi çaldım, aradım da.
Gel gel. Gel gel.
7.7'de depremde gördüğünüz gibi şu anda Kervansaray'ın içindeyiz. Burası 300 yıllık. Malatya merkezde yeni yapılan binalar, sağlam, depreme dayanıklı dedikleri binalar yerle bir olurken şu anda içinde durduğumuz bina ufak tefek hasar almış ama ayakta. Yeni binalarımızın tamamı patlamış. Yani burada müteahhitlere, belediyelere çok büyük şey görev düşüyor. Bunu denetlesinler. Bunları 100 yıllık kerpiç bina yetmezken, 300 yıllık buradaki taş binalar çökmezken, ecdadın bıraktığı eserler ayakta kalırken biz hani teknolojiyi kullanarak yaptığımız binalar yerle bir. Yani buraya sığınma yeri. Buraya malzemelerimiz korunaklı olduğu için gıda malzemelerini getirip, sularımızı getirip buraya bırakıyoruz. Allah bunlar yapanlarda da razı olsun. Bak 300 yıl önce yapmış eserinde bugün biz yaşıyoruz. Keşke o yıkılan binaları da sağlam yapsa 3 yıl gideydi.